Bu konuyla ilgili görüşlerinizi, bugünle ilgili.
Yani biraz önce de e, Sayın Bakan'a ben aynı şeyleri ifade ettim. Maliye Teftiş Kurulu Türk idari sistemine, Türk ekonomisine, ekonomiyi yönetme konusunda özellikle çok değerli elemanlar vermiş olan bir kurum. Geçmişiyle her zaman övünebilecek bir kurum. Ve bu kurulu ben bir okul olarak görüyorum. Ve bu okuldan mezun olanların ülkeye neler yaptığını hep beraber şöyle salona baktığımız zaman da rahatlıkla görebiliyorum. O yönüyle, bu ciddiyetiyle, bu vakarıyla Teftiş Kurulu'nun aynı şekilde bu ülkeye, ekonomisine ve siyasetine çok değerli insan yetiştireceğine inanıyorum. O nedenle Teftiş Kurulumuza nice yıllara diyorum.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
E tabii e, çok mutlu bir gün. Yani Maliye Teftiş Kurulu bugün izledik. Bütün konuşmacılar da üzerinde tekrar tekrar durdu. Gerçekten devletin en önemli kurumlarından biri. Daha Cumhuriyet'ten önce kurulmuş. bin sekiz yüzlü yıllardan, bakın yüz otuzuncu kuruluş yılı ve gerçekten e, devlete çok yönlü hizmet yapmış bir kurum. Yani hem devlete yeni elemanlar yetiştirmiş, üst düzey elemanlar yetiştirmiş, hem de mali denetimi e, dört dörtlük yapmış. Çok disiplinli bir kuruluştur. Ve gerçekten Cahit Kayra Üstad'ın da söylediği gibi devlet kurumlar üzerine oturur. E, Maliye Teftiş Kurulu da burada bir örnek olmuş, önder olmuş bir kurumdur. Onun mensupları bugün her yaşta toplandılar. Birlikte birbirleriyle hem bir hasret giderdiler, hem de e, ekonomik krizden sonra ekonomik politikalar ne olmalıdır adlı bir panel yapıldı. Onu tartıştılar. Son derece e, yararlı bir, e, anlamlı bir gündü. Orada bulunmuş olmaktan bir hem Maliye Teftiş Kurulu'ndan yetişen bir kişi ve iki defa Maliye Bakanlığı yapmış bir kişi olarak son derece mutlu bir gün yaşadım.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Çek çek.
Teftiş Kurulu ile duygularınız bir de bu kadar çok şey var. Nasıl bir okul ya?
Maliye Teftiş Kurulu
Öğrencilerin ne hale gelmiş?
Bugünle ilgili görüşlerinizi almak istiyoruz.
Evet, e, Maliye Teftiş Kurulu Türk Devleti'nin e, en büyük kurumlarından biridir. Yani Türk Devleti'nin denetiminde, Türk Devleti'nin en iyi şekilde işlemesinin sağlanmasında e, Maliye Teftiş Kurulu, Maliye Müfettişleri arkadaşlarımız yani e, Cumhuriyet'ten bu yana, Cumhuriyet'ten bu yana ve gerçekten çok büyük bir e, fonksiyon görmüşlerdir. Çok büyük gayret sarf etmişlerdir. Ve e, Türk Devleti'nin denetiminde, Türk Devleti'nin yücelmesinde, Türk Devleti'nin en iyi şekilde e, yönetilmesini sağlamasında mali müfettişler arkadaşlarımızın çok büyük bir rolü vardır. E, ve ülkemizin en saygın kuruluşlarından biridir. E, ve e, ve maliye müfettişliği de yani Türk e, administrasyonu çok iyi bilen bir insan olarak ifade ediyorum. Yani en e, seçkin, en saygın e, kurumlardan, o memuriyetlerden biridir. Bu e, e, yıl dönümlerinde sevgili maliye müfettişler arkadaşlarımızı yürekten kutluyorum. Ve maliye müfettişliği e, müessesesinin başına taş düşmemesi için, kurumun aynen devam etmesi için ve herkesin bir gayret içerisinde olması gerektiğini ifade ediyorum.
Çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Rica ederim.
Ee, ne diyeyim, çok güzel bir gün hepimiz için. Teftiş Kurulu'nun yüz otuzuncu yılında burada olmak çok büyük bir keyif. Eski arkadaşlarımızı, yeni arkadaşlarımızı gördük. Çok mutlu olduk. Sağ olun.
Siz neler söyleyeceksiniz?
Ben eş dost heyecanından buradayım. Güzel bir şey. Burada benim de çok arkadaşım var. Ben de siyasal mezunuyum. Onları gördüm. Eski hazinecileri gördüm. Hazine kökenliyim. Hoş oluyor.
Teşekkür ederim.
Ben de teşekkür ediyorum.
Neler söylemek istersiniz?
Maliye Teftiş Kurulu. Bir kere maliye müfettişi olmak en büyük iftihar ettiğim konu. Hele Fahri Maliye Müfettişi olduğum için çok daha mutluyum. Sayın Bakanımız burada, eğer izin verirseniz önce Sayın Bakanımız konuşsun, sonra ben konuşayım.
Konuşturduk bakanımız ama bir cümle daha alalım madem öyle.
Hayır, ben, hayır, ben her zaman yani mali müfettişler arkadaşlarımla çalışmaktan e, çok büyük bir e, gurur duydum, onur duydum, bir şeyler de öğrendim.
Yani Türk devletini Türkiye'de en iyi bilen kurumların başında geliyor. Çok saygın, çok seçkin bir kuruluş. Biraz evvel de ifade etmeye gayret ettiğim gibi yani bu hizmetinin yıllar boyu devam etmesini temenni ediyorum. Yani teftiş kurullarının e, hesap uzmanlığı, mali müfettişliğinin e, lağvedilerek bir başka kurum haline dönüştürülmesinin ne devlete yararı vardır ne de bu kararı alanlara yararı vardır.
Teşekkür ederim.
Bir sürü unvanlarım oldu, bir sürü memuriyetlerim oldu ama iftihar ettiğim, gurur duyduğum bir görev isterseniz her zaman maliye müfettişi olduğumu söylerim.
Sağ olun. Teşekkür ederim.
Emirler.
Efendim bir defa ben bu kurulun e, mensubu olalı kırk yedi yılı tamamladım. kırk sekiz yıla girdim. Daima övünç duydum. Devletin böyle seçkin bir kurumunun üyesi olmakla. Ondan sonraki yıllarımda, geçen kırk yedi yılda gerek memuriyette müsteşarlık dahil tüm görevler, gerek siyasette milletvekilliği ve Plan Bütçe Komisyonu Başkanlığı olmak üzere tüm görevler bu kurulun mensubu olmam sebebiyle büyük ölçüde bana kısmet oldu. Çünkü orası mesleki yönden, siyasi yönden, insani yönden, halkla ilişkiler yönünden, ahlaki yönden ve mesleki yönden her bakımdan her şeyin en iyisini öğreten bir ekol, okul konumunda oldu. Biz de ondan yararlandık. Kendi çabalarımı da mesleğimin bu özelliklerine katarak bana Allah bu başarıları nasip etti. Şunu söylüyorum, sicili en zengin maliye müfettişlerinden birisi dediğim gibi. Ama bunların hepsinin anahtarı, daha doğrusu kilidi ve anahtarı maliye müfettişliğidir. Ne kadar övünsek maliye müfettişi olarak devletimiz adına, ülkemiz adına e, yeridir. Gerçekten bu kurulun çağımızın da gereklerine uygun şekilde donanımını artırıp, eğitimini artırıp, kabilse şimdi mesela yetişme dönemi üç yıldır, müfettiş muavinliği dönemi, bunun kanımca dört yıla yükseltilmesi uygun olur. Bu dönem eğitim dönemidir çünkü. Ondan sonra müfettişlik unvanının tercih edilmesi uygun olur. Başka unsurlar da var. Özlük haklarının iyileştirilmesi gerekir.
Evet.
Daha yukarı bir düzeyde düzenlenmesi gerekir. Çünkü devletin, hükümetin bu kurula verdiği görevi, görevde gözü arkada kalmaz. Kalmamalıdır. Böyle bir kurul burası. Kurul mensuplarını kutluyorum. yüz otuz yılın neredeyse üçte biri olan elli yılında birlikte oldum. İnşallah ülkemiz baki kaldığı müddetçe kurulumuz da daha yüksek nitelikler kazanarak ülkesine hizmetine devam eder.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun.
Şimdi e, Maliye Teftiş Kurulu'nun yüz otuzuncu e, kuruluş yıl dönümü. E, bunun anlamı yani Cumhuriyet'ten daha eski e, çok e, mümtaz bir e, kurum. E, tabii bu kurumun mensupları olarak bütün burada bulunan e, maliye müfettişleri ki bunların sayısı beş yüz doksan, e, fevkalade bir gurur e, içinde e, bu sevinçli yıl dönümünü birlikte e, kutluyorlar. Bu vesileyle de tabii bildiğiniz gibi bir ekonomik e, krizin akabinde e, bununla ilgili ne gibi tedbirler alınabilir? Buna ilişkin bir panel oldu. O panelde de e, gayet güzel e, fikirler ileri sürüldü ve bir e, anlayış e, yapısı içinde arkadaşların bu konularda ne kadar hassas olduklarını, hala ne kadar yaratıcı olduklarını da bir kere daha anlamış olduk.
Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
yüz otuzuncu yıl. Ne söylemek istersiniz?
Vallahi çok mutluyuz böyle bir günde sizlerle birlikte olmak, dostlarla birlikte olmak. İnşallah daha nice yüz otuzuncu yıllara diyorum. Katılan herkese teşekkür ediyorum. Benim söyleyeceklerim bu.
Evet Bilal Bey. Buyurun.
Vallahi söyleyecek bir söz bulamıyorum. Gerçekten çok mutluyuz. Sizlere de emeklerinizden dolayı teşekkür ediyoruz.
Sağ olun. Teşekkür ederim.
Ee, nice yüzlü yıllara diyoruz inşallah devletimizle beraber.
İnşallah.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Bana Müfettişleri Derneği. yüz otuzuncu yıl.
Öyle mi?
Evet. Ne söylemek istersiniz?
Ha tamam peki. Ee, mensubu olmaktan e, gurur duyduğum Maliye Teftiş Kurulu'nun yüz otuzuncu yıl dönümünde burada hep beraberiz. Ee, uzun zamandır da arkadaşları, üstadları görmemiştim. Ee, havayı teneffüs ediyorum. Kendime geliyorum.
Teşekkür ederiz.
Biz semineri izledik. Gayet de güzel geçti.
He, ben ben izleyemedim. Ben geri gitmek durumunda kaldım.
Zaten bir ara düşük. Çünkü konuşulacak konuların hepsini siz söylediğiniz için.
Estağfurullah. Merhabalar, sağ olun. Siz nasılsınız? Öyle mi? Ne güzel. Çok memnun oldum. Ha.
Ve Doğu ve Rusya krizinden sonra biz
Doğru, doğru.
ve doksan dokuzda ilk toplantı O E C D'ye ben O E C D'ye ben gitmedim. Hazine gitti.
Hocam merhabalar, hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz?
O E C D'ye gidiyordum da şeye giderken O E C D'yi ben bıraktım. Bu dediğiniz konu hazine.
Bir alkış gerekiyor. otuz sekiz kişiden aramızda olan değerli isimler. Efendim, Cafer Tayyar Sadıklar, sizi şöyle alsak alkışlarla. Sabri Turan Kıvanç. Sabri Turan Kıvanç.
Hiç yormayalım. Yaş merdivenlerinden çıkarlarken bu merdivene gerek yok zaten. Cafer Canlı. Efendim Cafer Canlı. Osman Nurhan Erdoğdu. İbrahim Tali Dinçel. İbrahim Tali Dinçel. Bir kez daha isimlerini sayalım. Cafer Canlı, Cafer Tayyar Sadıklar, Osman Nurhan Erdoğdu, Sabri Turan Kıvanç ve İbrahim Tali Dinçer'le birlikte Muammer Akıncı. Muammer Akıncı. Onlar Maliye Teftiş Kurulu'na girişlerinin üzerinden elli yıl geçen ama hala bugün aramızda çok sayıda bakanımız vardı, değerli ismimiz vardı. Maliye Bakanımız Mehmet Şimşek bir konuşma yapmışlardı. Bir kez daha onu davet ediyoruz. Bu kez elli yılın üzerinde Maliye Teftiş Kurulu
İnşallah. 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 İyi görünüyorsunuz. Keşke biz sizin gibi öyle olsak. Evet. Ee, şöyle alalım. Evet. Şöyle. Ha, şöyle. Tebrik ediyorum. Tebrik ediyorum. Tekrar.
Ben hakikaten gencim. Bakma bakmayın onların elli dediğine.
Gerçekten öylesiniz. Gerçekten öylesiniz. Elli dediklerine hiç bakmayacaksınız. Öyle görünüyorsunuz.
Teşekkür ederiz. Milattan önce ve milattan sonra.
Ben tebrik ediyorum. Tekrar. Evet. Tek, tekrar tebrikler. Ben teşekkür ediyorum. Maşallah, maşallah. Tebrikler, tebrikler. Onu ben alanına getirdim. Tekrar iyi akşamlar herkese. Bu kadar değerli Maliye Teftiş Kurulu temsilcileriyle bir arada olmak bizim için büyük bir onur ve gurur kaynağı. Kendilerine tekrar teşekkür ediyorum. Bu ülkeye büyük hizmetler ettiler. Ve aslında elli falan dediler de ama gerçekten genç, dinamik, pozitif enerji dolu arkadaşlar. Keşke biz o döneme geldiğimizde bu şekilde, yani onlar kadar ya da enerji dolu olsak. Onun için tekrar tebrik ediyorum herkesi. Hepinize tekrar hayırlı akşamlar diliyorum. Ee, tekrar yüz otuzuncu yılımız kutlu olsun.
Maliye Bakanı Mehmet Şimşek.
Dernek yüz otuzuncu yıl.
Nasıl? Yani nice yüz otuzuncu yıl, yıllara diyeyim Teftiş Kurulu. Bu ocakta yetiştik. Bu ocakta çok şey öğrendik. Dolayısıyla burada genciyle, yaşlısıyla, üstadıyla, muaviniyle herkes bir kültürü, bir değeri paylaşıyor. Bu inşallah hiç değişmeden devam eder.
Teşekkür ederiz.
Ya bırak bu işleri ya. Bak kameralara konuşacak adam burada.
Ne söylemek istersiniz?
Ben değilim o. Ben başladığımda yüzüncü yılıydı. Şimdi olmuş yüz otuz. Yani gördüğümüz gençler bize benim ilk üstadımdı. İşte turnedeki ilk üstadımdı diyor. Biz de yaşlandığımızı düşünüyoruz ama çalışmaya devam diyoruz.
Teşekkür ederiz.
Ben...
Dernekten geliyoruz.
Buyurunuz efendim.
yüz otuzuncu yıl ne söylemek istersiniz?
Bir tek cümle söyleyeceğim.
Buyurun.
Bir daha dünyaya gelirsem ne olurum diye bana birisi ne olursun diye sorarsa tek vereceğim cevap var. Maliye müfettişi.
Teşekkür ederiz.
Yeter mi?
Yeter, teşekkür ederiz.
Şimdi tabii ben hazinede ne kadar ya Rabbi iki kere müsteşarlık yaptığım için o yüzden ayrı bir yeri vardır teftiş heyetinin bende. Çünkü bakanlığın dışında yaptım ben bu işleri. O yüzden ayrı bir zevki ve hakikaten samimi olarak söylüyorum, benim için ayrı bir onur vesilesidir maliye müfettişi olmak.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Beyefendi, beyefendi bak burada bıçak gibi adamlar var. İki üç tane aldım. Bıçak gibi.
Biz bakıyoruz yani. Biz bakıyoruz.
Bıçak gibi adam. Ama, ama
Geldim.
Dernekten geliyoruz.
Evet.
Ne söylemek istersiniz?
Ee, şunu söylemek istiyorum. Aslında bugün hüzün günü. Türkiye'de maliye müfettişlerinin e, statü olarak ortadan kaldırılmaya çalışıldığı bir süreçte e, bugünü artık yalnız bir anma, bir birlikte kutlama günü olarak değil, e, aslında maliye müfettişlerini ortadan kaldırmanın Türkiye Cumhuriyeti'nin geleceğini, teminatını yok etmek demektir. Onun için e, ben maliye müfettişleri ya da hesap uzmanları konusu konuşulduğu zaman böyle düşünüyorum. Maliye müfettişleri bin sekiz yüz altmış yılında Enderun'un ortadan kalkmasıyla birlikte bu bir süreçtir. Mülkiye ve maliye müfettişliği ihdas edilmiştir. Aynı yıllarda Danıştay ihdas edilmiştir. Ee, özellikle Osmanlı'dan modern devlete geçişin ilk adımları atılmıştır.
Zaten e, ben bakanlık yaptığım dönemde de gerek Maliye Teftiş Kurulu'nun gerek Hesap Uzmanları Kurulu'nun ortadan kaldırılmaması gerektiği yönünde tavır koymuştum ve o dönem dikkat edin gündemden kalkmıştı. Ee, bu söylemi böyle bir günde yalnız maliye müfettişleri duysunlar diye değil, Maliye Bakanı duysun, hükümet duysun diye söylüyorum. Ama en önemlisi halkımız duysun. Ee, ben şunu söylüyorum, ne pahasına olursa olsun benim temsil ettiğim siyasi görüş bir gün Maliye Teftiş Kurulu ortadan kaldırılmışsa tekrar var etmek için üstüne düşeni yapacaktır.
Sevgili Bakanım, ona kimsenin gücü